Yıldız ailesini anlıyorum da senin Köroğlu'yla ne alakan var be?
Ailesini bilmem ama içlerinden biri arkadaşım sayılır.
Sakın arkaya bakmak yok. Bundan sonra sadece önümüzdeki güzel günlere bakacağız Nur.
Siz bana hiç yabancı gelmiyorsunuz. Sosyal medyada aktif misiniz? Acaba oradan mı tanıyorum sizi?
Hepinizi adam edeceğim. Ben ne dersem o olacak.
Babamla aramı bozmaya çalışırsan ben de senin o muhteşem projenden bahsederim babama.
Neredesin sen?
Babacığım niye bağırıyorsunuz gece gece?
Neredesin dedim.
O çocuklar sokaktan geldi. Ben de öyle. Size onları yedirmem.
<laughs> Fotoğrafımı mı çektin?
E meslek hastalığı. Güzel bir şey gördüğüm zaman dayanamıyorum.